Ala göz kaşartadı, ay baba, ay baba. Durup gelebilmirəm, ay baba, ay baba, ay baba. Kollarım da şartadı, ay baba. Yattığı yere baba kurban, ay baba. Aylan kurban, ay baba, aylan hele. Elini kara paltarı çıkartmayayım. Qəbilim lay lay, qəbilim lay lay, qəbilim lay lay, qəbilim lay lay.
Biz Hanım Nine'yi hep gülen yüzüyle, etrafa neşe dağıtan yüzüyle tanıdık. Oysa Hanım Nine'nin yüreğinde kanayan bir yara var. Oğlu Kabil, Kabil Süleymanoğlu 1992 yılında,
Oruçoğlu, Qəbil Süleymanov, Qəbil Oruçoğlu.
evet, Hanım Nine'nin oğlu Kabil 1992 yılında Ermeni işgalciler tarafından hain kurşunlarla şehit edildi.
19 ildir bunu baba görür.
Mekanı cennet olsun.
Çox sağ ol.
Ruhuna binlerce fatihalar gönderiyoruz.
Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama. Mavi yazma ters olar anam, ciğerimi dağlar.